Bugün Smithsonian Enstitüsü'nün Ulusal Portre Galerisi adı verilen bölümündeyiz ve özel bir sergiyi geziyoruz. Serginin adı 1898, ABD'nin emperyalizm görüşü ve yeniden görüşü. Burada bir kelime oyunu yapmışlar çünkü revizyon yani revision hem tekrar etme, gözden geçirme, yenileme demek hem de görüş yani vizyon, vision kelimesinin başına R eklenince Latince kökeninden yenidenlik anlamı kattığı için yeniden görüş, yeniden değerlendirme, yeni bir vizyon gibi bir anlama geliyor. O halde bu sergi ABD'nin emperyalizme eskiden ve bugün nasıl baktığıyla ilgili olmalı. Sergide inceleyeceğimiz tablo Winslow Homer'ın büyük boyutlardaki şu tablosu. Ama ilginçtir ki Homer bu tablosunda Amerika'yı değil Küba'yı resmetmiş. Santiago'daki Morro Kalesi'nde Santissima Trinidad platformu denen bir yapı vardır. Bu kaleyi İspanyollar 1600'lü yıllarda korsanlara ve diğer Avrupalı güçlere karşı inşa etmişler. Tabloda bir gözcü kulesi ve iki top arabası görüyoruz. Tabloların hedefinde Santiago Limanı var. Buraya girmemesi gereken bir gemi olursa vay haline. Tabii bu tablo 1902'de yapıldığı için aradan geçen zamanda kullanılan teknolojiler de gelişti. Dolayısıyla kaleler eskisi gibi koruyucu olmamaya başladı. Şimdi gelin bu tabloyu tarihsel bağlamında değerlendirelim. Tablo yapılmasından 4 yıl önce başlayan olayları tasvir ediyor. 1898'de Amerika Birleşik Devletleri İspanyolları Küba'dan def ediyor. Daha doğrusu şöyle diyelim, ABD İspanya'ya karşı sürdürülen Küba Bağımsızlık Savaşı'nda olaya dahil oluyor. Aslında Kübalılar İspanyollara karşı zafer kazanmak üzereydi ama bunun üzerine İspanyollar misilleme yaptı ve toplama kampları açtı. İnsanlar açlık ve hastalıkların pençesindeydi. ABD ise bu insanlık krizine karşı sessiz kalmak istemediğini belirterek olaya müdahil oldu. Bu arada USS Maine gemisi Havana limanına demirlerken patladı. Gemiyi oraya Başkan McKinley koymuştu ve amacı Amerika'nın gücünü orada bulunanlara hatırlatmaktı. Tabii Amerika'nın bölgedeki şeker yatırımlarının savaş nedeniyle zarar görmesini istemiyordu. Tüm bunlar olunca İspanya ABD'ye karşı savaş ilan etti. Bir gün sonra da Amerika aynını yaptı. Başkan McKinley bunun üzerine bölgeye daha fazla savaş gemisi gönderdi ve gemiler Santiago limanını abluka altına aldı.
Amerikan gemileri Küba'da devriye atıyordu. Buranın ağız açıklığı 120 metre kadardı. Dolayısıyla Amerikan gemileri sıra sıra dizilince körfezin içinde erzak ve yakıt ikmali yapan İspanyol filosu oraya sıkışıp kalıyordu. Eminim bu durum İspanyolları şok etti çünkü limandan kaçmak için oradaki dar ağızdan tek tek çıkmaları gerekiyordu. ABD donanmasının kullandığı teknoloji sebebiyle İspanyollar gizli gizli kaçamayacaklarını biliyordu. Zaten İspanyol gemileri en büyük, başta en küçük sonda olmak üzere çıkış yaparken Amerikalılar hepsine ateş açtı. Homer'ın tablosunda koni şekilli beyaz ışık hüzmeleri görürüz. Bunlar İspanyolların kaçma girişiminde bulunmasını bekleyen Amerikan gemilerinin ışıklarıdır. Tablo savaşın kendini anlatmıyor. Tam tersine karşımızda çok sessiz bir manzara var. Fırtına öncesi sessizlik diyebilirim. Hamle yapmadan önce sessizce düşünülen, her şeyin ölçülüp tartıldığı bir an bu. Sessizlik de çok büyük, gerilim de. Homer'ın bu gerilime ilgisi vardı. O dönemde etrafı tarayan ışıkların en gelişmiş teknoloji olduğunun farkındaydı. Zaten resim kariyeri boyunca savaş ve askeriyeye olan ilgisini eserlerine taşımıştı. İlk tablosu bir başka videomuzda incelediğimiz keskin nişancıydı. Homer, top arabasıyla yatay ışık hüzmesi arasında paralellik kurmuş. Top arabası önceki dönemin savaş teknolojisiydi ve ondan sonra çok daha gelişmiş teknolojiler üretilmişti. Burada metalin kalıcılığı ile belki de ondan daha güçlü bir silah olan ışığın geçiciliği, geçirgenliği arasında büyük bir zıtlık var. Homer, Amerikan İç Savaşı'na şahit olduğu için savaş nedir iyi bilirdi. Işıkla devriye yapılması, hedef tarama onun anlayacağı kavramlardı. Buradaki ışık onun bakış açısından İspanyolların eski silahlarına göre daha avantajlıydı. Bu tablo tamamen insanın eyleme geçmesiyle ilgili ama hiç insan tasvir edilmemiş. Konservasyon çalışmalarının ortaya çıkardığı üzere daha doğrusu, Homer aslında gözcü kulesinin yanına ilk başta bir insan figürü yerleştirmiş ama daha sonra üstünü boyamış. Sonuç olarak da ürkütücü bir sessizlik ortaya çıkmış. Gece vakti ay ışıklarını saçıyor ama devriye ışıkları ay ışığını geçiyor. Yine de devriye yapan Amerikan gemilerini görmüyoruz. Hiçbir şey belirli değil. Sanki soğukkanlı bir savaşa tanıklık ediyoruz. Videoyu sonlandırmadan önce şu inanılmaz boya dokunuşlarına da bakalım. Şuradaki saf beyaz renk ufuk çizgisini oluşturmuş ve devriye ışığıyla karışmış. Ayrıca ön kısımda donuklaştırma tekniğiyle yapılmış şaşırtıcı derecede renkli bir alan var. Uzun lafın kısası, Homer bize sessiz bir resim sunmuş ama bu sessizlik sonradan gerçekleşecek olan kötü olayların üzerine düşünüldüğü, hesap kitap yapıldığı bir an. Bu tablonun ABD'nin imparatorluğa dönüşmesiyle ilgili çelişkili bir havası var. Her ne kadar Homer bu yolda atılan yanlış adımların bilincinde olsa da nihayetinde Amerika'nın başka topraklara doğru genişlemesini desteklemişti.